Ben Çukurkeçlik Mahalle Muhtarı Süleyman Kuş. Özellikle misafirlerimiz Çukurkeçlik, Kayrakeçlik, birlik beraberliğimiz sürecinde taş ocağına hayır diyoruz. Kesinlikle e, izin vermiyoruz. Bu konuda resmi olarak kaymakamlıklara, belediye başkanlarımızla istişare konuşmalarımızı yaptık. Ee, özellikle halkımızın sesini e, veya birlik beraberlik olduğumuzu burada gösteriyoruz ve kesinlikle taş ocağına hayır diyoruz ve kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Niye? Bu bizim köyümüzün geçimi tarımsal olarak, e, e, doğa olarak, e, doğa koruma olarak bizim kendi köyümüzün e, Doğa Koruma Güzelleştirme Derneğimiz var. Heyelan bölgesi artı doğa e, yeraltı sularımız var. Biz bunlara kesinlikle izin vermiyoruz. Biz bunlara izin verdiğimiz takdirde çöp olup gideceğiz. Yerimizi satsak kimse almayacak. Gitsek bir yere gidemeyeceğiz. Bunun hesabını kim verecek? Biz burada kesinlikle karşıyız ve hayır diyoruz. Ben burada tekrar sesleniyorum. Burada emeği geçen televizyoncu arkadaşlarımıza, gazeteci, çevre koruma, hepsine özellikle teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğimizi olduğunu bir kez daha gösterip ve sonuna kadar arkasında olduğunu bugünle burada bitmeyecek veya ileride, ilerleyen saatlerde yine mücadelemizi vereceğimizi duyuruyor. Herkes ona göre e, şeyin tekbirini alsın. Bizim de bu işten vazgeçtiğimizi sadece bugünü sanmasınlar. Arkasını yine devamını getirip gerekirse yerel toplantı, gazeteciler, genel çevre köyler, Emirler, Kerimler, Alada, Işıktepe, bütün mahalle sakinleri davet edip bütün dünyaya sesimizi duyuracağız. Bunu da bilsinler yani.
Ankara'ya! Ankara'ya kadar, Ankara'ya kadar.
Sevgili yurttaşlar, Mersin saldırı altında. Mersin tehdit altında. İnsuyu tehdit altında. Kaleköy tehdit altında. Çukurkeçlik tehdit altında. Kerimler tehdit altında. Yurdumuzun en güzel noktaları tehdit altında, saldırı altında. Binlerce yıldır yaşanan hayat adeta yok edilmeye çalışılıyor. Kar uğruna, rant uğruna buna fırsat vermeyeceğiz. Fırsat vermek geleceğimizi bitirmektir. Fırsat vermek yarın öbür gün çocuklarımıza karşı suçlu olmaktır. Eğer bu suçu, eğer bu suçu işleyeceksek sessiz kalalım. O zaman dur demeyelim. O anlamda hep birlikte dur diyeceğiz. Çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği. Binlerce yıllık bu hayat burada devam edecekse, bundan sonra da devam edecekse bunu sürdüreceğiz. Bir mik Küçük bir rant çıkarı için, küçük küçük insanların büyük paraları için biz hayatımızı yok etmeyeceğiz. Tarlamızı, bağımızı, bahçemizi, yolumuzu, meramızı yok etmeyeceğiz. O anlamda falan birlik olacağız, bütünlük olacağız. Bu konuda herkes sizin yanınızda. Bütün bayrak keçilerin, bütün çukur keçilerin herkes yanında, bütün Mersin halkı yanınızdadır. Yalnız değilsiniz. O anlamda falan birlik olursanız, bütünlük olursanız, içinizde falan çürük çıkmazsa kesinlikle kesinlikle hiçbir güç halkın gücünün karşısında duramaz ve duramayacaktır. Bu anlamda falan biz burada toplantıyı istemiyoruz. Ç E D toplantısını yaptırmayacağız.
O kadar.
Ekmeğimizi, havamızı, suyumuzu, aşımızı, toprağımızı. Teşekkür ederim. Tamam.
Şimdi e, köyümüz sakinlerinden gel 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 gel. Cemile Hanım. Cemile Hanım konuşacak.
Hayır istemiyoruz. Taş ocağının kurulmasını hiç istemiyoruz Çukurkeşlik köyüne. Ben buna karşıyım. Her köylere karşıyım. Çorum çocuklarımıza yazık. Toz içinde kalacak, toprak içinde kalacak, evlerimiz yıkılacak. Hiç olmaz, hiç hayır, hayır, hayır.
Server Hanım. Niye elini alıyorsun?
Kazanacaksınız diye bizim geleceğimizi karartmayın.
İstemiyoruz diye.
Ee, dağda patlatacağınız dinamit sizin karınıza olacak ama bizim köyümüze zarar dokunacak.
Alkışla.
Onca tozları temiz hava istiyoruz. Onca insanın emekleri, onca çiftçinin e, bahçesine harcadığı emekler, onca çocuğun az çok fark etmez geleceklerini siz çöpe atamazsınız.
Ver, ver, bak teyzeye ver, teyzeye ver, teyzeye ver. Konuşun.
Ee, maden ocağı demek,
Baştan alıyoruz.
Ocağı demek ilk başta dinamit demektir. Her dinamit patladığında yüzde altmış enerji salınımı yapıyor. Buranın dağlarının yapısı kireç. Her patlama dinamit olduğunda dağlar insanların başına yıkılacak. Bırakın siz tozu falan. İlk önce öleceğiz, öleceğiz. Bizim yaşam alanı içine, yaşam alanı içine kurulamaz bu maden. Kurulamaz. Cinayet işlenmek isteniyor. Cinayet işlenmek isteniyor. Çünkü her dinamitte öleceğiz. Öleceğiz. Hiçbir şekilde gelip bir e, araştırma falan yapıp yapılsa, gerçek anlamda mühendislik araştırması, asla gerçek jeofizik mühendisi buraya maden ocağı kurulmasına izin vermez.
Heyelan bölgesi. Dağcılar bile burayı tercih etmiyor. Çünkü dağ tırmanırken dökülüyor. Bu dağcılar bile tırmanamazken Allah'ınızı severseniz nasıl bir dinamit patladığında yerle bir kalacak. Bakın köylüler, ne olursunuz. Yalvarıyorum size, izin vermeyin. Paralarınız, arsalarınızı satamayacaksınız. Gerçekten satamayacaksınız.
Evlerimiz yıkılacak, evlerimiz yıkılacak.
Kimse almayacak. E, e, aynen ya, öleceğiz ya. Ya kimsenin kimseye yaşama hakkımızı elinden almaya ihtiyaç şey yok yani.
İstemiyorum.
Yok.
İstemiyorum diyeceğim.
Yaşam yaşam alanı içinde bu maden ocağı yapacak yapmak istedikleri yer.
Onun bir şeyi yok. Gel. Gel kızım, aferin. Varsa kızlar da var. Hayır.
Lütfen yalvarıyorum size. İzin vermeyin. Vermeyin, vermeyin. Teşekkür ederim.
İstemiyoruz.
Evet.
Yaşam alanımız yıkılacak. O yüzden biz taş ocağını istemiyoruz. Her yer yıkılacak. Toz duman içinde kalacağız. Biz bu taş ocağını istemiyoruz.
Aç kalmak istemiyorum. Geleceğim.
Aç kalmak istemiyoruz.
Önce hepiniz cümleten hoş geldiniz derim. Sağ olun, var olun. Bizim bu toplumumuza katıldığınız için. Birincisi, iki senedir bu koronadan her köyler karantina altına alındı. Kayrakköy karantina altına alınmadı. Vatanımızın, memleketimizin tozlanmasını, kirlenmesini istemiyoruz. Çocuklarımızın zehirlenmesini istemiyoruz. En son taş ocağını istemiyoruz. Her dinamit atılışında çocuklarımız korkacak, evlerimiz sallanacak, yollarımız berbat olacak.
Sularımız kaybolacak.
Sularımız kaybolacak. Benim köyüm dar gelirli bir köy. Meyvesi, sebzesi alınamaz olacak. Zaten zor güç kalkındılar. Bir taş ocağı kurup da bunu yok edemezler. Üç beş müteahhit varlıklı para üstüne para katacak diye memleketimizi yok etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bugün beş bin yüz kişi toplandıysak yarın beş bin kişi toplanırız burada. Varız.
Bravo, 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 bravo.
Her zaman varız. İki gün önce Niyazi Develi benim komşum. Görüştük, nasılsın komşum dedim. Sağlığıma dedi, ben bu memleketin temiz havasına borçluyum dedi. Bu havayı kirlendirmeye kimin hakkı var? Kimin hakkı var? Bizim çocuklarımızı zehirlemeye kimin hakkı var? Üç beş çapulcu para kazanacak diye. Var mı kimsenin hakkı? Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Ben e, köyümüz yaylamız sakinlerinden emekli öğretmen Selver Tolu. Geçmişte Temiz Toplum Derneği'nin yönetimindeyim, üyesiydim. Şu anda köyümüzde aktif olarak önderlik yapıyorum. Zarar gören her şeyde eylemde bulunuyorum. Ben yaylama e, emekli maaşımı yatırarak ev yaptırdım. Bir daha başka yere gidemeyeceğime göre buraya sahip çıkacağım. Asla sağlık taş ocağı istemiyorum. Asla istemiyorum. Asla istemiyorum. Saygılar.
Kaybolacak taş sesleri değil kuş sesleri duymak istiyoruz. Dağda patlatacağınız dinamitlerden çıkan havada bulunacak tozlar hem bizim sağlığımızı hem yaşlıların hem de ebeveynlerimizin sağlığına zarar verecek. Aynı zamanda onca işçinin, onca çiftçinin emekleri boşa gidecek. Çocukların geleceği boşa gidecek. Ailelerin yatırımları, ailelerin evleri sağlanacak. O kadar dinamit patlatacaksınız, köyü, köyü mahvedeceksiniz. Bütün doğa güzelliklerini, bütün e, evleri, bütün çalışmaları, bütün emeklerin hepsini çöpe atacaksınız.
Geleceğimizi yok edeceksiniz.
Geleceğimizi yok edeceksiniz. Siz, siz sırf karınız için e, bizim e, zararımızı vereceksiniz. Köyü mahvedeceksiniz. Biz istemiyoruz bunu. Biz, biz geleceğimizin, tabii biz geleceğimizin çöpe atılmasını istemiyoruz. Ben istemiyorum, istemiyorum.
Bravo, bravo, bravo. Alkış, alkış.
Ocağın olduğu yerin üzerinden fır hattı geçmektedir. Bir sürü uçaklar burada iniş yapmaktadır. Biliyorsunuz İngiltere'nin kuzeyinde bir yanardağ toz püskürttü. Uçaklar kestirmeden geçemedi, deniz üstünden geçti. Çok masraflı oldu. Burada deniz üstünden geçecek diye bir başka yeri yok. Tek fır, fır hattı var. Uçaklara ne olacak sonra? Kim hesabını verecek bunu? Bunu böyle bilinmesi lazım. Bu kadar.
Verin, verir misiniz? Evet, evet, evet. Sevgili misafirler, değerli köylüler. Çoğumuz ne yazık ki bulunduğumuz yerin tarihini bilmiyoruz. Bugüne nereden geldik bilmiyoruz. bin beş yüz otuzdaki Osmanlı haritasında bu köyün adı var. Çukurkeşlik, Karaçoban, Merican bu bölgeler var. Biz bin beş yüz otuzda, hatta daha öncesi de var. Yaklaşık sekiz yüz seneden beri bu köylüler burada yaşarlar, burayı korurlar. sekiz yüz sene öncesinde biz burayı korumaya başlamışsak sekiz yüz sene sonrasını düşünmek zorundayız. Bu köylüler memleketin kalkınmasına, liman olmasına, limanın genişlemesine, devletin gelir elde etmesine karşı değil.
Bu limanı yapacak olan firmalar yakını düşünürler, karı düşünürler. Karlarını alırlar, ondan sonra çekerler giderler. Ama biz burada kalacağız, biz buralıyız. Burayı korumak zorundayız. Dolayısıyla sadece bugünü değil, yarını ve daha ötesini düşünmek zorundayız. Nasıl buraya sekiz yüz sene önce gelmişsek sekiz yüz sene, belki sekiz bin sene, belki de dünyanın sonuna kadar burada olacağız. Buraya böyle bir taş ocağının yapılması ihanettir. Bu bölge, özellikle Çukurkeşlik Köyü, tarımla geçinen bir köydür. Burada sulama, sularımızı kaybederiz. Burası karstik arazi, dinamitle sular kaybolur. Oradan çıkan tozlar meyvelerimizin üstüne biner, çiçek tozlaşmasını önler. Dolayısıyla burada tarım kaybolur. Ondan sonra ne iş yapacağız biz? Bizim köylerimizden gelip diyorlarmış ki taş ocağı sahipleri iş bulacaksınız, size iş vereceğiz. Allah aşkına bu köylerden işçi bulma kurumuna gidip de bana iş verin diyen var mı? Benim köylülerimin zaten işi gücü var.
İşi bulsunlar, ondan sonra
Dolayısıyla burada bu taş ocağının açılması hem bu memlekete hem bu köye, bu köylere ihanettir. Buna izin vermememiz gerekir. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Bir şey yok.
Davulcu var.